Kıymetli hemşerilerim, sevgili Bigalılar. Her yeni yıl acısıyla, tatlısıyla geride bıraktığımız hayat, önümüzde umduğumuz yeni umutlar ve hayallerdir. Tarihiyle, doğasıyla, kültürüyle, kısacası her şeyle, her imkana sahip olan Biga'mızda yeni bir yıla girmenin hep birlikte mutluluğu içerisindeyiz. Siz kıymetli hemşerilerimizin teveccühleriyle geldiğimiz gönüllerin şehri Biga'mızın hizmet makamında ilk günden bugüne Biga'mızın eksiklerini gidermenin, taş üstüne taş koymanın, sürekli yeni projeler üretmenin heyecanını yaşıyoruz. Bütün mesai arkadaşlarımla gece gündüz demeden Biga için çalışıyoruz. İlçemizi her yönden daha ileriye taşımanın heyecanını ve gayretiyle çalışmalarımıza hummalı bir şekilde devam ediyoruz. Bu vesileyle 2023 yılı hepimizin çok daha yoğun olduğu bir hizmet yılı olacaktır. Türkiye Yüzyılı vizyonuyla Cumhuriyetimizin de 100. yılını kutlayacağımız yeni yılın güzel şehrimizin güzel insanlarına daha iyi hizmet verebilmemize, birlik ve beraberliğimize vesile olması dileğiyle 2023 yılınızı tebrik ediyor. Aileniz ve sevdiklerinizle birlikte sağlıklı, mutlu ve huzurlu bir sene geçirmenizi diliyorum.